Sevgili For Life T V izleyicileri, hepinize merhaba. Efendim, güncel programında bugün sadece günceli yapmıyoruz. Güncelle beraber Kime Göre, Neye Göre isimli programı birleştirdik. Çünkü yeni yayın döneminde zaten yenilikler yapacaktık. Biz Eylül'de başlamadık da Ağustos ortasında başladık. E, konuğumuz da bugün, aslında konuğumuz değil, program ortağımız, çözüm ortağımız. Çünkü iki program birleşince hanımefendinin programı ve bizim programı bir araya getirdik. Haftada bir bu programı, haftada bir, on günde bir, işte Nil Hanım'ın müsait olduğu süreçlerde güncele konuğu olacak. Ben de kime göre neye göre konuğu olacağım. Ortak bir program çıkartacağız sizler için. Çünkü çok önemli bir sebebi var. Bizim e, tabii Nil Hocam güncelde konuklarımız hep şey izledikleri için, siyaset falan da izledikleri için bizim psikolojimiz daha bozuk. Bizim güncele bir psikolog ihtiyacımız vardı aslında. Kime göre neye göreyi de biz buraya misafir ettik. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba. Siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun efendim. Kendi stüdyolarımıza hep beraber hoş gelmiş olalım ve e, konuklarımıza da hoş geldiniz diyelim. Efendim hoş geldiniz hepiniz tekrar. Şimdi bugün e, tabii biz e, biraz önce de bahsettim ya hocam. Güncel ekibi olarak, güncel izleyicisi de böyle biraz siyaset falan da konuştuğumuz için ara sıra sinirlerimiz bozuk bizim. Yani sinirlerimiz bozuk. Bugünkü, bugünkü program konumuz da zaten zorbalık vardı.
Hepimizin.
Kurt, bir kurtarıcı vardı, bir de kurban vardı. Bu kurban, zorba ve kurtarıcı ilişkisini bizim şu anda bu konuyu öğrenmeye ihtiyacımız var diye size bir soralım bakalım. Biz kurban mıyız? Kurtarıcı mı olalım? Yoksa zorbalık mı yapalım?
Valla galiba siyasete de çok uyan bir konu şu anda bu konu. Ama daha çok ben bu işin ruhsal tarafında olduğum için bir insan neden zorbalık yapar, bir insan neden kurtarıcı olmaya çalışır, bir insan neden hep kurban rolündedir? Aslında bunları anlatmak hedefim. Yani aslında siyasetle de, yani şu anki ülke durumuyla da zorbalıklar var, kurtarıcı olduğunu düşünen insanlar var ve onun karşısında kurbanlar var.
Peki hocam bu zorbalar, kurbanlar, kurtarıcılar falan kim, nasıl ortaya çıkıyor? Kim öneriyor? Yani ya birileri imzalıyor mu? Kişilik analizi falan mı yapılıyor? Nasıl yapılıyor? Bu bir tiyatro oyunu mu yani?
Hmm, bu bir tiyatro, hayat bir tiyatro deyip hiç bilmediğim bir daldan bahsetmek istemem ama şöyle, insanlar neden kurban olur? Neden kurtarıcı olur? Çünkü böyle bir ailede yetişmek zorunda kaldıkları için. Yani ne demek istiyorum? Ben çocukken yardıma muhtaç bir aile bireyiyle büyüdüğümde, yardıma muhtaç derken alkolik olabilir, bağımlı, başka bir bağımlılığı olabilir.
Şizofreni olabilir, ruhsal sağlığı olabilir, yataklı bakıma ihtiyacı olabilir veya özel ihtiyaçları olan bir ablamız olabilir, kardeşimiz olabilir. Böyle bir ailede büyüdüğümde kendi ihtiyaçlarımı göremediğim ama başkalarının ihtiyaçlarını karşılamak zorunda olduğumu hissettiğim bir ailede büyüdüğüm zaman ya kurban ya kurtarıcı ya da zorba olma ihtimalim çok yüksek. Hepsi de olabilirim. Bunu kendime karşı da yapıyor olabilirim, başkalarına karşı da yapıyor olabilirim aslında.
Hocam bu ailede şöyle bir özellik var değil mi? Yani bir tane bir kurban var ya da yani siz de kurban olabiliyorsunuz. Yani roller değiştirebiliyor aslında.
Tabii.
Fakat mutlaka sizden bir tık ileride bir başrol oyuncusu var. Ve bütün aile aslında sizi de tercih etmiyorlar, onu tercih ediyorlar, ona hizmet ediliyor.
Ha,
Bir hizmet grubu var yani. Onun bir ilgiye ihtiyacı var. Muhtaç o. Siz hep ikinci planda kalıyorsunuz ve siz ikinci planda kalırken aynı zamanda siz de ona hizmet edenler ya da ona destek verenler arasındasınız.
evet, aynen öyle. Çünkü düşünsenize evde sürekli bir kaos var, kargaşa var. Ne olduğunu anlayamıyorsunuz. Biri çıkarıyor bunu, tek kişiden çıkıyor bu. Bu kaos, kargaşa ve anneniz size bakım vermesi gereken kişi zor durumda. Ya da babanız zor durumda. Birileri zor durumda.
O zaman kurban bir, bir tane de olmuyor. Yani siz bir de sadece o kişiye değil, ona destek olan diğerlerine de bir de destek olun. Bir de birbirinize destek olmak zorunda. Bayağı karmaşık bir şey oldu bu.
Aynen öyle. Evet, çok karmaşık bir şey. Yani bu şey değil. Bir rolü üstlendim. Bu rol bana ait değil. Bu çok kolay aralarında geçiş yapılabilen bir süreç. Hatta bazı insanlar için o kadar kolay ki tek bir düşüncede bile hem kurban hem kurtarıcı hem zorbalık yapabiliyorlar. Bu kendilerine karşı olan bir şey. Yani kurban dediğimiz şey böyle sürekli olarak kendinin başına kötü şeyler gelen, kendini kötü bulan, kötü bir yerde yani Allah'ım her şey benim başıma geliyor, neden böyle oldu, ben bunları hak etmiyorum diyen, kendini sürekli çaresizlikte tutan insanlar. Zorba, karşısındakini aşağılayan, eleştiren, suçlayan, üstüne giden bir yerde. Kurtarıcıysa kendinden daha güçsüz olan insanları kurtarmak amaçlı. Yani yardım etmek, ya daha çok yardımsever olarak adlandırdığımız, fedakar, yardımsever, kendinden çok veren, işte par- ben, ben onlara karşı çok şey yapıyorum.
Fedakar falan.
İşte hiç hayır diyemiyorum. Hep evet derim ben hayatımda. Hep onların istediğini yaparım. Çok uyum sağlarım. Çok mesela uslu bir çocuktum dediğimiz yerler aslına baktığında. Uslu bir çocuk olan kişi kurtarıcı olmaya çok müsaittir. Kurban olmaya da çok müsaittir. Çünkü yara, uslu çocuk dediğimiz şey yaramazlık yapamamış çocuktur.
Yaramaz olmasına müsaade edilmiyor çocuktur.
Bana şöyle bir senaryo geliyor. Tabii ben biliyorsunuz tiyatro falan ilgilendim, yani tiyatrocu olduğum için hemen böyle bir şey yazdım, metin yazdım. Yani mesela ne olabilir? Bu, bu konu anlatılacaksa bir anne var, bir baba var. Hadi aile büyütülebilir ama mesela dört tane kardeşler. Bir kardeş işte bizim o biziz. Yani o başroldeki arkadaş aslında. Bir tanesi engelli bir çocuk. Bir abla var, bir abi var. Bunlardan biri zorba, bir tanesi de fedakar. Ondan anne baba da hem hem fedakarlık yapmaya çalışıyorlar ama habire roller değişiyor falan. Ya buradan muhteşem bir dizi çıkar Türkiye <laughs> Türk televizyonları için. Tam dizilik bir şey var. Senaryo var.
Karmaşa.
Senaryoluk bir şey var. Yapı var yani.
Ama zaten Türk dizilerinde çok görürüz bu. Hani her şey başına gelmiş. Fatma Gül'ün suçunda işte elli kişi tecavüz etmiş. Tecavüzcüsüyle evlenmiş. O kurtarıcısı olmuş bir yerde de çünkü hani o evlenmezse başka kimse evlenmeyecek onda. Artık ataerkil bir toplumun getirdiği şeyler. Ama işte kurtarıcı olan kişi belli bir süre sonra onu daha aşağı görüp daha büyük zorbalıklar işte bu arada diziyi izlediğimden değil şu anda başka bir senaryo anlatıyorum. Yani sen ev işi yapmak zorundasın. Sen zaten böyle bir yerden geldin. Sen sen zaten işte bekaretini de şöyle kaybettin, böyle kaybettin diye zorbalık yapabiliyor.
Tam siyasetmiş bu ama. Yani şöyle yani hani şey yapıp önce maaşlara zam yapıp sonra benzine bilmem neye üç katı zam yapmak.
Evet. Aynen öyle.
Yani bir yandan fedakar gibi görünüyorsun falan, maaşa zam yapıyorsun işte seni mutlu edeceğim öbür taraftan ama yani kaşıkla verip kepçeyle geri almak falan gibi bir pozisyon var burada.
Aynen öyle. Evet, yani dışarıdaki olay böyle ama insan içindeki olay daha üzücü bir yere gidiyor. Maaşlara zam yaptı, kurtarıcı oldu.
Evet.
Ama bu uğurda diğer her şeye daha fazla zam geldi. Herkes kurban oldu. Ama bazılarının gözünde hala kurtarıcı. Çünkü ekonomi çok iyi.
Bir de zorbalık var ama öbür tarafta işte yani diğer zamlar zorbalıklar tabii.
Tabii yo, insanlara yapılan, buna ses çıkaranlara karşı zorbalık da uygulanıyor yani.
Vergi arttırmalar falan.
Ne, niye ses çıkarıyorsunuz?
Tabii konuşursan içeridesin yani.
Tabii yani.
Silivri soğuktur şimdi mesela, değil mi?
<laughs> Mesela belki.
<laughs> Belki. <laughs> Aman görmeyelim oraları diye.
Yani biz görmesek iyi olur, kimse görmese iyi olur.
Sizin e, tabii psikolojik destek böyle yerlerde de var. Aslında oradaki kurbanlara da destek oluyoruz. Biliyoruz yani oradaki insanlara da destek olunuyor. E, hapishanelerdeki insanlara da. Fakat fikir suçlarından yatan insanların kurban mı olduğu yoksa bir şekilde kurtarıcı mı olmaya çalıştı, kurtarıcı olmaya çalıştığı için mi kurban olduğu gibi şeyler var. Ben şey konusunda çok acımam. Yani hani mesela çocuk tacizleri var, şunlar var, bunlar var. Bu insanlar zaten cezalarını bir şekilde çeksinler.
Kabul ediyorum ama burada gidip de hem çocuğa taciz edip ondan sonra ben toplumsal yüzün, toplumsal şey yüzünden, baskı yüzünden bu hale düştüm falan diye ağlayan, sızlayanlar var. Bunları nasıl ayırt edeceğiz hocam? Yani zor, zorbayı, kurbanı ve kurtarıcıyı nasıl ayırt edebiliriz? Biz nasıl algılayabiliriz?
Biri size kendinizi suçlu hissettiriyorsa, sen bir şeyden anlamazsın. Sen kimsin ki? Senin bu yaptığın doğru değil diyorsa size zorbalık yapıyordur.
Mobbing dediğimiz, yani mesela iş hayatında da olan şey değil mi bu?
Mobbing, evet, mobbing bir zorbalıktır.
Evet.
Akran zorbalığı, mobbing, bunlar zorbalık. Size yapılan, size kendinizi suçlu, yetersiz, mutsuz hissettiren şeyler aslında.
Bu aslında bir özel hayata tecavüzdür. Yani bir insanın özelliğine, özel hayatına, şahsi e, koruma kalkanı diyoruz biz ona. Ne diyoruz? Bir koruma alanı var ya. Koruma alanına müdahale, her müdahaleniz aslında sizin bir zorbalık yapmanızı doğuruyor.
Zaten şöyle bir şey var. Bu üçgende bulunan insanlar genelde çok sınırları belli olmayan insanlar. Her zorbanın karşısında bir kurban vardır mutlaka. Orada bir zorbalık yapılıyorsa karşıdaki de kurbana düşmüştür muhakkak. Bu üçgen öyle bir üçgen ki bu üçgenin dışında kalırsan eğer hiçbirine düşmeden hayatına devam edebilirsin. Zorba olmak zorunda değilsin, kurtarıcı olmak zorunda değilsin, kurban olmak zorunda değilsin. Ne demek istiyorum? Yani bu sadece dışarıdan gelen bir etki değil çünkü bunu biz kendimize de yapıyoruz. En zoru bu, bununla baş etmek aslında. Yani mesela ben kilolu bir insanım ve kilodan dolayı sürekli olarak kendimi çaresiz ve mutsuz hissediyorum. İşte hiçbir şey yapamıyorum, çok kiloluyum, hiç güzel değilim gibi bir yerden çaresizlik içerisindeyim. Sonra diyete başlıyorum. Bir şeyler yapıyorum. Kendimi bu işin içinden kurtarmaya çalışıyorum. Ama zor bir şey olduğu için, zor bir süreç olduğu için bunu sürdüremiyorum. Ve tekrar e, bu sefer zorbalığa başlıyorum. Diyorum ki Allah kahretsin, sen zaten bir halt yapamazsın. Sen onu da yapamamıştın. Hiç istikrarlı değilsin. Çok kötüsün. Eleştiri. Bir ton eleştiri.
Kendine yapıyorsun.
Kendime yaptığım eleştiri.
İnsan kendine zorbalık yapıyor yani.
Tabii ki. Hem de nasıl? Yani ki insanın kendine yaptığı zorbalığı başka kimse kimseye yapmaz. Sen öylesin, sen böylesin, sen zaten hiçbir şey olmayı da beceremedin. Ben kendimi bu, bu derece bir artık yeterince zorbalaştığımı düşündüğüm noktada, yani bir yere kadar artık yapabiliyorum bunu. O zaman tekrar ya haklısın, çok çaresizim, çok kötüyüm. Tekrar kurbana düşüyorum. Yani bu öyle bir üçgen ki diyorum ya, üçü arasında saniyeler içinde rol değiştirebiliyorsun.
İlginç.
Hı hı.
Yani çok ilginç çünkü şöyle, burada farkındalık çok önemli. Bir insan kendi kurban mı, kendisi mi acaba zorbalık yapıyor?
Evet.
Yoksa böyle hani şey, aman ben aziz olacağım, azize olacağım diye kurtarıcılığa kalkıyor mu? E kendini kurtarmak için yaptığın fedakarlıklar yine kendini yıkabiliyor. Sınırı yok yani bu işin bence.
Ama zaten şöyle bir şey oluyor. Diyorum ya, eğer kurtarıcı varsa kurban ve zorba da vardır. Zorba varsa kurban ve kurtarıcı da vardır. Bu üçü hep beraber olurlar.
İşte bunun tek kişide olması çok kişilik, çoklu kişilik mi deniyor ona? Üçünün aynı kişide olması delirtici bir pozisyon olur bence. İşte o zaman psikoloğa ihtiyacımız var. Üç kişiyiz ya biz şimdi. Ben, zorbam ve kurtarıcım.
Aynen öyle.
O zaman üçün, dördüncü birine ihtiyacımız var aslında.
Yetişkin haliniz.
Yetişkin halimiz.
Evet, yetişkin haliniz. Zorba haliniz, kurtarıcı haliniz, kurban haliniz ve yetişkin haliniz.
İlginç. Dört kişiyiz.
Dört kişi.
Biz tam okey takımını kurmuşuz hocam. Biz okeyimizi oynarız yani.
Evet. Ama okey oynarken yetişkin haliniz sus pus orada oturuyor. Böyle kavgalarını izliyor. O ona bağırıyor. O şey oluyor. Ka- o kaosu sürdürmesine yardımcı oluyor. Evdeki kaosu alıp aslında içime taşımışım ben.
Aslında kurtarması gereken oyken yetişkin hal aslında devreye girip bence hakemlik yapmalı burada.
Ortada kurtarılacak kimse olmadığını, bu kadar çaresiz olmadığını ve bu kadar zorbalık yapacak kadar kötü bir insan olmadığını göstermesi lazım. Demesi lazım ki ne yapıyorsunuz? <laughs> Yani bu kadar kötü değilsin, bu kadar e, çaresiz değilsin, bu kadar zorbalığa uğramana gerek yok. Kurtarıcı olmak gibi bir şey yok. Kimse kimseyi kurtaramaz çünkü bu hayatta. Yani bu roller aslında bizim uydurduğumuz roller yani. Kendi hayatımıza kattığımız roller. Ben insanlara yardım ediyorum. Ama onlar bana şey yapmadığında, geri dönmediğimde kendimi kötü hissediyorum. Kurban gibi hissediyorum. E karşımdaki herhangi bir kişi gibi yapmasaydın dediğimde verecek hiçbir cevabım yok. Evet yapmasaydım yani.
Hocam burada yani o kadar aslında senaryo o kadar karışıyor ki. Bir aileyle başladık biz. Bir alkolik baba var diyelim ki ya da işte depresif bir anne var ya da öbür tarafta bir engelli bir çocuk var ve de bir tane de şey var işte yani bir, bir çocuk daha var, dışarıdan bunlara bakıyor, daha az ilgi alıyor falan filan. Yani bu aslında bir harita gibi herkesin bulunduğu konum ya da bulunduğu sosyal yapıyı önce çözüp sonra o sosyal yapı içerisindeki konumunu netleştirmek gerekiyor. Burada da en büyük sıkıntı zaten ne o alkolikte, ne depresifte, ne engellide, bunların hepsinin ayrı ayrı bence tedavileri var zaten.
Asıl sorun kendi kendine kalan, en son bahsettiğimiz, yani hem kendini kurtarıcı pozisyonuna koyması gereken, hem kurban olabilen, hem zorba olabilen, yani kişi, çoklu kişilik <laughs> kavramının içerisine girmiş bir ve işin içinden çıkmayan bir de ortaya, yani yaş, tecrübeli yaşının da öne getirdiği bir e, olgun kişiliği de ortada. Dört kişilik içerisinde çözüm bulmaya çalışan asıl büyük kurban belki de bence o. Yani kurbanlı ya da sizin tabiriniz var mı? Yani psikolojide hasta mı dersiniz?
Danışan deriz, hasta demeyiz.
Danışan. Yani asıl size danışması gereken kişi, yani o farkındalığı yakalaması gereken kişi diğerleri değil. Çünkü alkolik gidecek, alkol tedavisi görecek. Depresyonda olan gidecek, depresyon tedavisi görecek. E, engelli varsa o zaten onun belli bir tedavisi var. Onunla ilgili bir tedavi görecek. Asıl bu dördüncü kişi, yani kendinde dört kişi yaşayan, o yoğunluk içerisinde olan kişinin psikolojik bir destek alması gerekiyor, değil mi? Bunun çözümü var mı?
Şöyle,
Yani bu bir ilaçla mı çözülüyor, terapilerle mi çözülüyor?
yani bu bir hastalık değil. Bu şey değil yani. İçimde kişiler var ve ben o kişiliğe bürünüyorum diye bir şey yok. Bunlar bizim parçalarımız gibi. Böyle yamalardan oluşuyoruz hayata dair bazen. Bazılarını annemiz çakmış oluyor, bazılarını babamız çakmış oluyor, bazısını kardeşimiz çakmış oluyor, bazısını dışarıdaki hocamız çakmış oluyor. Yani hani hayata biz bir birey olarak geliyoruz ama üzerimize yapıştırılan bazı şeyler oluyor. Yama, not.
Ama bizi biz yapan bunlar zaten. Bunları balansını ayarlarsak düzgün oluyoruz yani.
Bizi biz yapan bunlar ama bazen kendi sesimizi duyamaz oluyoruz o yamalardan. Yani bazen o kadar çok yama yapıştırmış oluyorlar ki sana. Kendini bulamıyor oluyorsun. Her yerim yama olduğunda kendimi göremiyor oluyorum. Annemin yapıştırdığı kişiyi ben zannediyorum. O yama, yani bunlar bizim parçalarımız diyeyim. Ve birer parçamız bizim bunlar. Bazen sesleri çok çıkan, bazen sesleri az çıkan parçalar. Evet, bu aile içerisinde alkolik oraya gider, e, işte hastaya bakılır vesaire vesaire. Ama o aile içinde büyüyen çocuk ne olduğunu anlamaz. Bütün evin işlerini halletmeye çalışır. beş yaşında benim insan, benim anneme destek olmam gerekiyordu. Benim bütün evini çekip çevirmem gerekiyordu diyen insan kurtarıcı rolünde çok büyük bir adaydır mesela. Çünkü hep yardım etmek ister. Çünkü hep yardımcı olmak.
Süpermen olmak lazım bazen yani.
Evet, gel gör ki Süpermen'in bile zayıf noktası var yani. Hani.
Var evet, yani en azından pantolonun dışında iç çamaşırı giyen bir adam. Yani hala onu çözemediler.
Evet, ayrıca yani hani bu, bu, bu arada bu insanlar gerçekten Süpermen olduklarını düşünürler. Yani Süpermen ama hiçbir kriptonitle bile ölmeyeceklerini, hiç hata yapamayacaklarını. Bu yüzden zorbalaşıyorlar kendilerine.
Superman Batman filminde ama Superman öldü biliyorsun değil mi?
Bence de Batman kazanırdı zaten. Ben hep söyledim bunu. Ben Batman'cıyım, Süpermenci değilim.
Superman.
Asla.
<laughs>
<laughs> Çok kötü bir filmdi.
Ama ben sizden biraz yaşlı olduğum için yani çocukluğumda ben ilk Superman'i gördüm.
Çok kötü.
Yani.
Süpermen'den önce Jaws'ı görmüştük biz. Köpek balığı vardı.
Köpek balığı.
Evet, bir köpek balığıydı. Ve kim köpek balığı nasıl kurban olur onu gördük yani.
Ama bir yerde de zorbaydı, insanları da öldürüyordu.
Ama açtı. Karnını doyuracaktı.
Bunu şöyle anlatmak istiyorum. Şimdi ben size bağırdım, çağırdım ve sizi aşağıladım, tamam mı? Siz bugün eve gidip ağlarsanız, ben çok zorbalığa uğruyorum, ben çok kötü hissediyorum kendimi, çok berbat biriyim dediğinizde ben zorbayım. Ben zaten zorbalık yaptım, okey. Ama aynı zamanda sizin iç dünyanızda da bir zorbayım ve siz kurbana düştünüz. Ama ben burada bağırırsam ve siz bana sen ne biçim konuşuyorsun derseniz,
Cevabını vermek lazım. Evet.
evet, ne kurban oldunuz, ne kurtarıcı oldunuz, ne zorbalık karşısında ezildiniz, ne de başka bir şey.
Peki bir kavrama gelebilir miyim? Ters psikolojiyle eğitim diye bir şey var ya. Yani ben biliyorum onu. Biz hani şeydir yani işte halk ağzıyla.
Nedir o?
Abi adam mesela futbol maçında çocuk çıkıyor bir maçta hiç gol atamıyor. İkinci maçtan önce hoca diyor ki sen zaten atamazsın, bak atamıyorsun, sen ne kadar kötüsün falan. En son MasterChef'te yaşadık bunu. Yani e, Somer Şef kalktı, dört tane yemek yapım, yani dört tane seçilmiş orada işte seç, şey yapacaklar, tekrar seçilecekler. Onların hepsi şey dedi. Siz zaten yemek mi yapıyorsunuz? Yemek yapmayı bile bilmiyorsunuz. Biliyor musunuz gerçekten yemek yapmayı falan dedi. Bunlar gaza geldiler ve yemek yaptılar. İşte o futbol çocuk.
Ama zaten yapıyorlardı.
İşte şimdi bu zorbalık yapıyorlar değil mi? Farkı, bazen şeyin de farkında değil bu adamlar. Burada da bir ters psikoloji dediğimiz şeyde bir terslik yok mu aslında? Bir paradoks değil mi? Ya bazı insanları motive etmek için onları aşağılamak işe yarıyor mu ki acaba?
Ben hiç böyle bir motivasyon yöntemi görmedim. Yani şöyledir, sen bir kişiyi aşağılarsan eğer
Hırslanır ya sen ona kızdığın zaman. Zaten yapamıyorsun. Ne kadar öfkelendiği için hırslanıyor ve yaptığını ispat etmeye çalışıyor ama.
öfkelenir karşındaki. Evet ama bu onda bir yere dokunuyor demek ki. Aynı senaryoda başka insan kendini ağlayarak oradan terk ediyor olarak da bulabilir. Veya hiç sallamayıp hayatına devam ediyor olabilir.
Tamamıyla kişiye bağlı.
Evet. Yani o aynı onların orayı terk etmemiş olması ya çıkarları doğrultusundadır ve zaten yemek yapan insanlar. Yani o öyle bağırsa da bağırmasa da yemek yapacaklar <laughs> onlar yani hani.
Başka çaresi yok yani.
Ha Somer Şef, Somer Şef bazı bölümlerde bağırmıyor böyle bu şekilde. Gene yemek yapıyorlar yani.
Tabii canım tabii. Ama bazen de tam tersini yapıyor. Sen çok iyi yapıyorsun. Hadi koçum yap, hadi koçum yap diyor. O da, o da normalde bir, o da, o da bir psikolojik etki aslında.
Evet ama yani aşağılamayı tercih etmekle motive etmeyi tercih etmek arasında çok büyük fark var yani.
Ben hep şey derim. Tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır dedikleri gibi güzellik çözecektir bence. Hile, zorbalıkla falan bir şey çözülmez yani.
Ve zoraki şimdi o o kadar bağırdığı için karşısındaki öfkeleniyor. Öfkelendiği için bir şeyler yapıyor. Şimdi öfke bazen hayatımızda hep kötüdür.
Evet.
Öfkeyi hep bırakmak isteriz. Bu arada bu insanlar, bu üçlüye düşen insanlar hep genelde öfkeyi yok saymaya çalışırlar. Öfkeden kaçınmaya çalışırlar. Öfkelenmemeye çalışırlar.
Öfke çünkü zor bir duygudur. Aile içerisinde o kişi, bakıma muhtaç kişi öfkelendiğinde çok büyük sorunlar oluyordur. Gördüğü şey odur çünkü. Aslında öfke bir yerde de harekete geçiricidir. Belki o adam o öfkeyi alıp gerçekten çok daha iyi bir yemek çıkarmaya çalışıyor. Ha, verdiği öfke yanlış bir yerde belki Somer Şef'in, o kadarını ben artık kendisi bileceği bir yerde veya karşısındakilerin, ama o öfkeyle iyi şeyler yapabiliyorsun. Çünkü öfke dediğimiz şey harekete geçirir. Öfke olmasa bu hayatta ne devrim olurdu, ne insan hakkını arardı. Hiçbir şey olmazdı. Hiçbir yenilik olmazdı.
Ben şunu anladım yani e, programın da sonuna geliyoruz yavaş yavaş. E, ki ama bu konuya lütfen devam edelim, olur mu? Çünkü gerçekten çok geniş bir skalası var.
Olur.
Yani hakikaten hayatın tam içinden bir şey bu.
Evet.
Benim şurada algıladığım şey, evet yani zorbalık da var, öfke de var, iyilik de var, kurtarıcılık da var. Hepsi hayatın tam içinde olan şeyler. Herkes bunu belli dengede yaşamalı. Yani sırf kurtarıcıyım diye öfkesiz böyle masum olmak da kötü, çok öfkeli olmak da kötü ama biri sana bir şey söylüyorsa cevap verememek de kötü. Yani bunların hepsi belli bir dengede yaşanmalı. Yani psikolojiyi toparlayan şey duyguların dengesi bence, değil mi?
Hayatın dengede olması gerekiyor insanların. Bu kurtarıcı kurban ve zorbaya düşmemek. Yani bunların aslında hiçbiri olmamak lazım. Her yardımseverlik kurtarıcılık değildir.
Evet.
Her yardım ediş kurtarıcılık değildir. Eğer kurbana düşmüyorsan değildir. Her çaresizlik kurban demek değildir. O işin içinden çıkmak için çözüm yolları arıyorsan. Diyorum ya, yetişkin benliğinle orada bulunabiliyorsan, ben bir hata yaptım ve çok çaresizim, elimde yapacak hiçbir şeyim yok. Ama bu işi nasıl aleyhime çeviririm dediğim noktada ne kurbana düşmüş olurum, ne zorba olmuş olurum, ne de kurtulmam gerekir.
Kendin olmak en doğrusu.
Evet, kendin olmak doğru ama bu üçüne düşmemek gerekir. Yapacak şeylerimiz var. Her zaman çaresiz değiliz. Her, her yerden bir çıkar yol bulabiliriz. Göremiyor olsak bile. Ben burada konuşuyorum bu arada ama yani bu bu kadar kolay bir şey değil, bu işleri görmek, bu işleri fark etmek.
Evet, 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 kesinlikle. İşte o farkındalık kavramı çok önemli değil mi orada?
Yani evet, fark etmek çok önemli. Yani,
Kendini dışarıdan izleyerek oluyor bu belki.
yani nasıl bir şey biliyor musunuz? Böyle bir arkadaşınız size sadece sizin doğum gününüzü kutlamayı unutmuştur.
Evet.
Bu işe ya unutmuş, böyle çok kırıldım, gideyim arkadaşıma yazayım da neden olmuş bir öğreneyim diyebilirsiniz. Aynı tavırda ben bir daha onunla konuşmayacağım, beni hiç önemsemiyor diyebilirsiniz. Zorba olabilirim.
Ve, ve nasıl bir insandı ki o zaten, yani beni hiç anlamayan bir insandı. Veya kurbana düşebilirim. Ben ne yaptım da böyle oldu? Ne, ne oldu da böyle oldu? Ben bir şey yaptım kesin diyebilirim. Şimdi bu üç durumda hayatım çok zorlaşmış olur. Kurbana yattığımda kurtar, orada bir kurtarıcılık yok.
Evet.
Kurbana yattığımda ve zorba olduğumda.
Hı.
Ama ben o anda alıp yetişkin bir halde, çünkü yetişkinler durumu anlar, duygularını tanır ve karşısındakiyle iletişime geçer.
Açık iletişim dediğimiz şey.
Açık iletişim, evet. Neden bunu yaptın? Ben çok kırıldım. Belki aynı kelime kelimeler değil. Herkesin bunu ifade ediş şekli farklı. Benim ifade ediş şeklim belki bu.
Hı. Net olmak ve orada içinden geleni dürüstçe, açıkça söylemek herhalde işi toparlayan bir şey.
Evet, yetişkin olmak aslında.
Yetişkin olmak.
Evet, yetişkin.
Yani o dört kişiden biz yetişkini seçersek işler toparlanıyor.
Evet. Onların oluşmasının bir sürü şeyi var.
Kurban, zorba ve kurtarıcı olmayacağız. Yetişkin kişi olup ortamı toparlayacağız.
Evet.
Diğer üç adamı da alıp okey masasına otur ondan sonra.
Ya onlar okey oynamaya devam edebilir. Onların da oluşmasının bir sebebi var. Çünkü küçüklükten bu parçalar bizi genelde çok koruma, koruyan bir yerde olurlar yani. Düşünsene, o kim ki dediğim yerde üzülmeyi bırakırım.
Evet.
Ya da işte kendimi suçladığım yerde annemin belki be- hata yapma oranım azalır.
Benim başka bir tavsiyem var. Bence bu senaryodan biz kurbanı atalım. Zorbayı da atalım. Ve bu kurtarıcıyı da atalım. Biz yine yetişkin kişiyi alalım. Onun yerine yeni üç kişi toplayalım. Okuyan bir kişi, izleyen bir kişi ve çalışan bir kişi. O zaman hayatta okuyup, izleyip, çalıştıkça zaten kendiyle uğraşmamayı ve bir şeyler üretmeyi öğrenince insanlar bence rahatlayacaklar. İşinize karışmak gibi oldu ama ben dedim ki de hayat tecrübesi.
Estağfurullah yani. Yani bu, kesinlikle bunlar ekstra olması çok güzel. Diğerlerinin de biraz kenara çekilmesi gayet iyi olabilir. Ama dedim ya, bunları hayatın içinde görmek çok zor.
Ama varlar.
Yani varlar yani.
Kabul etmek gerekiyor o zaman.
Fark fark etmek gerekiyor. Yaptığında görmek gerekiyor. Yani her doğum gününü kutlamayan kişiye bir şey yapmış olamazsın.
Tamam. üç Eylül doğum günümü kutlamazsanız kurban mı olayım?
<laughs> Kutlamazsam <laughs> alt, yani yatağınıza gider altı gün ağlarsınız, kurban olursunuz.
Tamam. Ya da ya da zorbalık yapıp sizin doğum gününüzü kutlamayabilirim.
Olmayın sakın. De, deyin ki Nil bilmiyordur deyin.
Sizin doğum gününüzü kutlamayabilirim zorbalık yaparak.
Ya da öfkenizi bu şekilde de gösterebilirsiniz.
Ya da
Ya da bana gelip Nil sen ne yaptın, niye hayvan mısın da doğum günümü kutlamadın diyebilirsiniz. Ben de boynumu büker haklısınız derim.
yok ben onu size vermem de.
Bir tane pasta alır, bir tane şey alır gelirim eğer unuttuysam. Çünkü bilerek unutmamışımdır.
Siz kendi doğum gününüzü unutan biri olduğunuz için hanımefendi hatırlatayım. <laughs> Hocam teşekkür ederiz konuk olduğunuz için. Size teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Biz de size konuk olduk.
Ben teşekkür ederim.
Karşılıklı konuklarım.
Siz de bana konuk olduğunuz için.
Ben teşekkür ediyorum.
Save for Life T V'nin güzel güzel izleyicileri. Bugünkü programın da sonuna geldik. Biz devam edeceğiz Nil Hoca ile böyle sohbetleri ara sıra. Dediğim gibi işte güncelle kime göre neye göreye ortak yapacağız. Ee, sizler de takip ederseniz seviniriz. Bu arada dışarıdan bir e, kumru sesi geliyordu. O kumru bizim pencere önü kumrumuz. E, seste onu düzeltmeyeceğim. Çünkü o kumru sesini duymak çok hoşumuza gidiyor bizim. Kumrudan şuraya bağlayacağım. Biz e, kanalımıza biliyorsunuz abonelikleri de açtık. E, abonelik açıktı zaten, pardon, üyelik de açtık. E, sadece ayda on beş lira gibi bir destekle kanalımıza, sadece kanala değil sokak hayvanlarına destek oluyorsunuz. Çünkü bir kampanya içerisinde buradan gelen gelirle sokak hayvanlarına yiyecek alacağız biz. E, onları da seviyoruz çünkü. Bu arada psikolojimizi düzelttiğiniz için teşekkür ediyoruz. Düzelmeyen hala çok var. İyi bir seçimle bu memlekette psikoloji düzelecek. Hadi bakalım, onları da söyleyelim arada.
Umarım.
Kendinize iyi davranın. Hep böyle güzel kalın, hep böyle hoş kalın. Bugünlük hoşça kalın. Kendinize siz de iyi bakın Nil Hocam.
Siz de iyi bakın.
Saygılar. Ekranlarınız aydınlık olsun.
Ekranlarınız aydınlık olsun.